Ukrayna'nın Karadeniz kıyılarında doğmuş ve çok genç yaşlarda kendini siyasi mücadelenin ortasında bulmuştu. Devrimden önce defalarca kez sürgüne yollanmış, farklı ülkelerin komünist hareketlerinde yıllarca mücadele ettikten sonra bin dokuz yüz on yedinin Mayıs'ında Rusya'ya geri dönmüştü. Stalin'in idealinde Rusya'daki devrimi kuvvetlendirip ekonomik durumu kötü olan komünizme muhalif köylüyle barışıp devrimi tam anlamıyla oturttuktan sonra Marksist sisteme dönmekti. Oysa Troçki şartların o dönem için çok uygun olduğunu, hemen dünya ülkelerinde Bolşevik ihtilalini tahrik etmeyi düşünüyor, Marksist yönde taviz vermeye şiddetle karşı çıkıyordu. Tüm bu mücadelenin sonunda kazanan Stalin olunca dünya üzerindeki hiçbir ülke onu kabul etmediği için Troçki'yi Orta Asya'ya, Almata'ya sürgüne yollamıştı. Bir yandan da Troçki'yi kabul edecek ülke arıyordu. Tarih bir Şubat bin dokuz yüz yirmi dokuzu gösterdiğinde İstanbul'a İliç adında bir gemi yaklaştı. Devrimin bir numaralı adamının ismini taşıyan vapurla devrimin iki numaralı ismi sürgüne yollanmıştı. Türkiye onun bütün güvenliğini sağlayacak, Troçki Türkiye'de bir siyasi mülteci olarak barınacaktı. İstediğini yazabilecek, onları yurt dışında bastırabilecek, başka bir ülkeye vize aldığı takdirde ne zaman isterse Türkiye'yi terk edebilecekti. Ama Türkiye'de herhangi bir komünizm Otokatyan Oteli'nde konaklarken bir yandan da İçişleri Bakanlığı, Troçki köşke taşınır taşınmaz bir marangoz buldu ve tadilata başlattı. Çok fazla pencere istemiyordu. Köşkün üst katına da marangozun yaptığı büyük bir masa yerleştirildi ve Troçki dünyanın dört bir yanından gelen farklı diller bilen çevirmenlerle beraber uzun uzun çalışmaya başladı. Farklı ülkelerdeki farklı gazetelere makaleler yazıyordu. Bir yandan da kitaplarını bitirip yurt dışında yüksek telifler karşılığı bastırıyordu. Adadaki boş vakitlerinde ise balık Şubat bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında indiği İstanbul'dan on yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte Fransa'ya gitmek üzere ayrıldı. Dört buçuk yıl boyunca dünyadaki Troçkist hareketleri Türkiye'den yönetmişti. Stalin'e yaptığı muhalefeti burada sürdürmüş, hayatının en verimli yıllarını bu adada geçirmişti. Fransa'ya gittikten sonra da iki yıl sonra Fransa'dan atıldı. En son sürgün yeri Meksika'da Stalin'in kendisine düzenlediği bir suikast sonucu öldürüldü.